Dünyada sadece tek bir adet üretilmiş özel otomobillerle tanışmaya hazır mısınız? Her ayrıntısında birinci sınıf işçilik bulunan ve üstün kalite malzemelerle tamamlanan araçlar görenleri kendine hayran bırakıyor. Biz de bugün size bu özel ve nadir araçlardan bahsedeceğiz. Gelin bu nadir otomobillere yakından bakalım. bir. Pagani Huayra Pearl. Pagani'nin bugüne kadar ürettiği en etkileyici modellerden biri olan Huayra Pearl'e videomuza başlıyoruz. Tek bir parçadan oluşmuş bir otomobil gibi görünen Pagani Huayra Pearl modeli tamı tamına beş bin bileşeni bünyesinde barındırıyor. İki tonlu siyah ve mavi renklere boyanmış bu yeni canavar karbon fiberden yapılmış gövdeye sahip. Bunun yanı sıra Huayra Pearl yeniden tasarlanmış ön ayırıcıları, çift arka kanatları, tavanındaki eşsiz şnorkel hava girişi ve deri kaplı iç mekanıyla da bizleri kendisine hayran bırakmayı başarıyor. Huayra'nın Pearl versiyonunda dünyanın en seçkin otomobilleri arasında yer alan Zonda Sync Roadster modelinde de kullanılan altı litrelik Mercedes A M G V on iki motoru eklenmiş. Sadece tek müşteri için tasarlanıp üretilen Pagani Huayra Pearl, markanın diğer modellerine göre çok daha agresif bir görünüme sahip. Böylesine özel ve nadir otomobilin fiyatı tam olarak bilinmese de otomotiv dünyasının etkili isimleri bu aracın en az iki nokta üç milyon dolara satıldığını belirtiyor. Peki sizce bu havalı otomobil bu fiyat etiketini hak ediyor mu? iki. Toyota L Q. Toyota L Q, otonom sürüş kapasitesi ve güçlü bir yapay zeka U I asistanına sahip gelişmiş bir araç. Öncelikle U I nedir onu öğrenelim. U I, akıllı yapay zeka ile güçlendirilmiş bir asistan olarak sürücüyü tanıyarak kişisel bir mobilite deneyimi sunuyor. Toyota'nın bu yeni konsepti aslında gelecekte üretilecek araçlar için de ipuçları veriyor. Gelin bu akıllı otomobilin gelişmiş özelliklerine yakından bakalım. L Q, gelişmiş insan-makine arayüzü sayesinde hem içeriden hem de dışarıdan iletişim kurabiliyor. Aracın dışında yer alan ışıklandırma sistemi, yol koşulları gibi bilgileri diğer araçları bilgilendirmek amacıyla yansıtabiliyor. Farlara adapte edilen dijital mikro ayna sistemi bir milyon küçük aynayla kompleks figürleri gerçekleştirebiliyor. Son olarak Toyota, sürücü ve araç arasında ileri teknolojiyi kullanarak duygusal bir bağ kuran L Q modeliyle geleceği adeta şekillendiriyor. Sadece tek bir adet üretilen Toyota L Q'dan sizce daha fazla üretilmeli mi?
üç. B M W üç yüz yirmi sekiz Homage. bin dokuz yüz otuzlu yıllara damgasını vuran B M W üç yüz yirmi sekiz hafif ve pahalı malzemelere sahip olduğu için döneminin çok ötesindeymiş. Dönemi için bir devrim sayılan üç yüz yirmi sekiz efsanesini yad etmek isteyen B M W ise bu amaçla bir organizasyonda üç yüz yirmi sekiz Homage adını verdiği bir aracı tanıtmış. Geçmişle bugünü buluşturan bu özel üretimde tıpkı atasında olduğu gibi hafiflik ön planda tutulmuş. Bunu sağlamak için karbon fiberle güçlendirilmiş kompozit malzemeler kullanılırken üç yüz yirmi sekiz Homage'ın atasının yedi yüz seksen kilogramlık boş ağırlığına yakın bir değer sunması hedeflenmiş. Kaputunun altında üç litrelik sıralı bir altı silindirli motora sahip olan otomobilde ayrıca yuvarlak farlar, motor kaputunu sıkıca saran deri kemerler bulunuyor. Jantların tasarımı ve merkezi bijon kilidinin yapısı da bin dokuz yüz otuz altı yılından gelen esintiler arasında sayılabilir. İç tasarımı da oldukça etkileyici olan araçta hem dijital hem de analog çağ bir arada sunuluyor. dört. Lambo V on iki Vision Gran Turismo. Dünyada sadece tek bir adet üretilen otomobillerden bahsetmeye devam ediyoruz. Uçuk bir tasarıma sahip olan Lambo V on iki Vision Gran Turismo, PlayStation dört yarış simülasyonu Gran Turismo Sport için hazırlanmış. Tek koltuklu bu spor araçta V on iki hibrit motoru kullanılmış. Bu motorun sekiz yüz on dokuz beygir güç ürettiği ve otomobili sıfırdan yüze sadece iki nokta sekiz saniyede çıkarabildiği aktarılmış. Gelişmiş konsept otomobilin iç tasarımı bir jet uçağını hatırlatıyor. Tüm ana kontroller direksiyon üstünde yer alırken sürüşle ilgili tüm bilgiler de ön cama yansıtılmakta. Modelin özellikle direksiyona dikkat çekerken büyük sanal H U D ekranı ve direksiyon ortasındaki ekran da dikkatlerden kaçmıyor. Her açıdan hayranlık uyandıran araç bir yarış simülasyonu için bile fazla iddialı görünüyor. Öyle değil mi? beş. Vulcano Titanium. Dünyanın titanyumdan yapılan ilk arabası Vulcano Titanium'da sıra. Bu otomobilin tasarımı için dünyanın en hızlı uçağı olan Blackbird S R yetmiş birin sıra dışı tasarımı, keskin duruşu ve havada oluşturduğu ses dalgalarından ilham alınmış. Tasarımcısı olan Samuel Chuffart önderliğinde binlerce saat süren titanyumu şekillendirme çalışması ve insan elinden çıkan pahalı bir heykel gibi ortaya bir ürün çıkartılmış. Peki bu araç neden titanyum gibi sağlam bir maddeden yapılmış? Bunun nedeni araçta oluşan sıcak havanın tahliye edilmek istenmesi. Diğer bir nedeni de tekerleklerde oluşan türbülansı minimum seviyelere çekip sürtünmeyi azaltarak daha rahat yol alması sağlamaktır. Aracın dış tasarımı da oldukça ilginç. Dört mercek grubundan oluşan ve bumerang şeklindeki led farlar, ince tasarlanmış yan aynalar ve yirmi bir inçlik jantlar aracın profilini çok iyi tamamlamış. İç tasarımı da oldukça başarılı olan Vulcano Titanium'un güçlü bir motoru var.
bin beygir güç üreten Vulcano sıfırdan yüz kilometreye hızlanması iki nokta sekiz saniye sürüyor. Muhteşem titanyum maksimum üç yüz elli kilometreye ulaşıyor ve bu hız değerinin Vulcano için zor olmadığını düşünüyoruz. Çıplak gözlerle görülen ilk titanyum araba imalatı olan Vulcano'nun spor araba dünyasına oldukça fazla katkıları olacağı tahmin ediliyor. Peki siz bu özel otomobil hakkında ne düşünüyorsunuz? altı. Bugatti Chiron iki nokta sıfır. Bavyeralı modifikasyon şirketi Mansory iki bin dokuz yılından bu yana Bugatti üzerinde çalışmalar yürütüyor. Bu çalışmaların sonucundaysa Bugatti Chiron'dan Bugatti Chiron iki nokta sıfır Centuria ortaya çıkmış. Modifiye çamurluklar ve karbon fiberli önlüklerle geliştirilen aracın yan kenarları da daha aerodinamik hale getirilmiş. Motor kaputundaki ilave hava girişiyle motorun daha fazla soğutulması sağlanırken yanlarda daha büyük hava girişleri görülüyor. Arka kanatta şık profili tamamlamak üzere yeniden tasarlanmış. Yüksek performansı, kademeli lastiklerle eşleştirilmiş türbin tasarımlı ve karbon fiber kaplamalı özel tasarımda tamamen dövme alaşım jantlarda öne çıkıyor. Yeni ergonomik tasarlanmış direksiyon simidi fark yaratırken kokpit de tamamen yenilenmiş. Bu eklemelerle zaten iki nokta dört milyon dolar gibi uçuk bir fiyatı olan aracın fiyatı dört nokta yedi milyon dolara çıkmış. yedi. Ferrari One Off. Kişi özel Ferrari programının son ürünü olan Ferrari One Off'ta sıra. Ferrari'nin en sadık müşterilerinden biri için tamamen müşterinin istekleri doğrultusunda S P otuz sekizden sadece bir adet üretilmiş. Bu özel otomobilin altyapısı dört yüz seksen sekiz G T B'den alınırken yine aynı modelde kullanılan çift turbo beslemeli benzinli motora görev veriliyor. Karbon fiberden geliştirilen ön tampon eklentisi, marşpiyel ve difüzörüyle dikkat çeken S P otuz sekizin jant tasarımı da F elliyi hatırlatıyor. İç mekanında çok değerli malzemelerin kullanıldığı ve yüksek el işçiliğiyle üretilen Ferrari S P otuz sekiz üç katmanlı özel kırmızı rengiyle de ön plana çıkıyor. Ayrıca motor üzerindeki katmanlar fazla ısının tahliyesi için özel olarak kullanılıyor. Peki kimler sadece tek bir adet üretilen Ferrari One Off'tan bir tane de kendisi için üretilmesini ister? sekiz. Bugatti La Voiture Noire. on sekiz nokta dokuz milyon dolara satılarak dünyanın en pahalı aracı unvanını kazanan Bugatti La Voiture Noire'da sıra. La Voiture Noire, Türkçe'de siyah otomobil anlamına geliyor. Sadece bir tane üretilen La Voiture Noire, markanın seksen yıl önce yollarda olan Type elli yedi S C Atlantic modelinin modern bir versiyonu olarak yorumlanmakta. sekiz litrelik on altı silindirli bir üniteyi içeren aracın motoru otomobile bin beş yüz beygir güç ve bin yüz seksen Newton metre tork sağlıyor. Tasarımı ve performansıyla dikkatleri üzerine çeken Noir'ı kimin satın aldıysa bilinmiyor. Bugatti de aracı kimin aldığına dair bir açıklama yapmamış.
dokuz. Mercedes C bin Lotec. Dünyada sadece tek bir adet üretilen nadir arabalardan bahsediyorsak Mercedes C bin Lotec'ten bahsetmezsek olmaz. bin dokuz yüz doksan yılında Birleşik Arap Emirlikleri bir iş adamına özel üretilen bu model tam üç nokta dört milyon dolara mal olmuş ve ondan sadece bir tane var. beş nokta altı litre Mercedes V sekiz motora sahip C bin Lotec, karbon fiberden yapılma gövdesi sayesinde oldukça aerodinamik ve hafif bir araç. bin beygir gücündeki motoruyla saatte maksimum dört yüz otuz bir kilometre hız yapabildiği söylenen Mercedes C bin Lotec, sıfırdan iki yüz kilometre hıza sekiz saniyede çıkabiliyormuş. Bu özel araçla ilgili bildiklerim ise maalesef bunlarla sınırlı. Çünkü tek bir tane üretildiği için Lotec'le ilgili fazla bilgi verilmemiş. on. Rolls-Royce Sweptail. Uzun yıllardan beri dünyanın en özel otomobillerini üreten Rolls-Royce yine özel ve nadir bir araçla karşımızda. bin dokuz yüz yirmi ve otuzlardaki araç gövde tasarım tarzından ilham alarak el yapımı üretilen Sweptail dünyanın en pahalı otomobili kavramını astronomik rakamlara çıkarmış. İsmini gizli tutmak isteyen bir koleksiyoner tarafından on üç milyon dolara satın alınan Sweptail şimdiye kadarki en pahalı sıfır otomobillerden biri. Sweptail aynı zamanda süper yat ve uçak koleksiyonerliği yapan bu kimliği gizli kişinin istekleri doğrultusunda panoramik cam tavanlı ve iki koltuklu bir kupe olarak tasarlanmış. Ön tarafında kullanılan eski tip daire lambalar Sweptail'a bir gangster otomobili görünümü verirken araç yukarıdan bakıldığındaysa lüks bir yata benziyor. Ayrıca Rolls-Royce dünyada sadece bir tane üretilen Sweptail'dan bir tane daha üretmeyeceğini açıklamış. Eminiz bu açıklamaya birçok kişi çok üzülmüştür. on bir. Aston Martin V on iki Vantage V altı yüz. Aston Martin olağanüstü araçlar tasarlayıp üreten bir firma. Bu araçların en özel ve nadir modellerinden biri ise tartışmasız Aston Martin V on iki Vantage V altı yüz. Bildiğiniz gibi kişiye özel üretilen otomobiller eğer onu satın alan izin vermezse seri olarak üretilemiyor. Aston Martin Kreatif Direktörü Marek Reichman beş nokta dokuz litre V on iki motora sahip araçtan sadece on dört tane daha üretileceğini belirtirken aracın tamamen analog bir Vantage olduğunun altını çizmiş. Dünyanın en nadir ve özel otomobillerinden bahsettiğimiz videomuzun sonuna geldik. Peki dünyada sadece tek bir tane üretilen bu otomobillerden en çok hangisini beğendiniz? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın.